Bodrum'da deniz içerisinde yapılan derinleştirme çalışması vatandaşların tepkisine neden oldu. Çalışma için Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü'nden izin alındığı ifade edildi. yirmi beş Mayıs iki bin yirmi üç tarihi öğle saatlerinde Ortakent sahili açıklarında denizde bir platform üzerinde kepçe denizin dibini kazmaya başladı. Sığlık alan olduğu için derinleştirme çalışması yaptığı ifade edilen kepçeyi gören vatandaşlar sahildeki bir işletme tarafından yaptırılan çalışmaya tepki gösterdiler. İhbarın ardından Bodrum Belediyesi zabıta ekipleri bölgeye geldi. Belediye ekipleri çalışmayı durdurdu. Deniz dibinin kazılmasına tepki gösteren vatandaşlar, burası suyun altındaki deniz çayırı ismi verilen bitki yüzünden korunan bir alan. Çünkü bu bitki suya yüksek miktarda oksijen sağlıyor, besin zincirini tamamlıyor ve küçük balıkların büyümesini sağlıyor. Küçük balık yoksa büyük balık yok dediler. Bodrum Belediyesi tarafından konuyla ilgili yapılan yazılı açıklamada ise şu ifadelere yer verildi. Ortakent sahil önlerinde, deniz dibinde yapılan ve kamuoyunda yer bularak tepkilere neden olan çalışma, Belediye Başkanı Ahmet Aras'ın talimatıyla bölgeye giden ekipler tarafından durdurulmuştur. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü ile Bodrum Liman Başkanlığı tarafından verilen izinlerle yapılan bu çalışmanın deniz ekosistemine zarar verdiği, kıyı yapısını bozduğu ve doğamıza telafisi olmayan zarar vereceğinden dolayı Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras konuya bizzat müdahil olmuş ve olmaya da devam edecektir. Kamuoyuna saygıyla duyurulur.